Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir akülü araba videosuyla karşınızdayım. Yavaş yavaş dönsün, bir taraftan döndürürken de bir taraftan da anlatayım. Tanıtmış olduğum araç Pilsan'ın Panter modeli. 12 volt çift motorlu uzaktan kumandalı bir modeli. <clears throat> Araç 12 volt 7 amper aküye sahip. Kullanım süresi tam şarj ile 45 dakika ile 1,5 saat aralığındadır diyebiliriz. Çocuğun kilosuna göre, yolun eğim durumuna göre. <clears throat> Kumanda üzerindeki hız kademesine göre birinci, ikinci ve üçüncü kademesi var. Üçüncü kademesinde diyelim ki 45 dakika gidiyorsa birinci kademesinde 1,5 saat, 2 saat kadar kullanım süresi sağlar. Şarj süresi ise 12 volt 1 amper şarj aleti mevcut akülü arabamızın üzerinde gelen orijinal Pilsan'ın. Bunda da 7 saatte, 7-7,5 saat kadar sürede şarj olacaktır. <clears throat> Uzaktan kumandalı, çocuk kendisi kullanabiliyor aynı zamanda. İçerisinde pedal da var. Genel durumu genel olarak temiz. Sadece orijinalinden tek farkı sağ ve sol tarafında şurada görmüş olduğunuz kısımlar var. O hemen şurada. Sağ ve solunda reflektör tarzında iki tane sarı kısım var. Onlar çarpmaya bağlı düşmüş ama başka bir herhangi eksiği yok. Hatta onlar iki tarafında da olmadığı için sanki hiçbir eksiği yokmuş gibi ama normal sıfır bir tane ürün koysanız o farkı var. <clears throat> Kapısı vesaire yok zaten bu akülü arabamızın. Direkt üzerinden çocuk binebiliyor. Temiz bir durumda. Çizikleri dediğim gibi var biraz ama çok beyaz renk kendi zaten göstermiyor. Çiziği vesaire oluyor. Yeni sürüm. Yeni üretilmiş. Yani 2023'ün Mart ayında üretilmiş bir ürün. Yaklaşık da bir 13-14 ay kadar da garantisi mevcut. FM radyosu yok bu modelde. Yalnız 10. aydan sonra çıkan, yani 2024 model olarak geçen modellerde MP3 çalar özelliğini vesaire de koymuşlar. Hoparlör ve MP3 çalar eklenerek bu da aynı şekilde o yuvası var. Şu sağ üst tarafta şurada bir yuvası var. Oraya yine aynı şekilde sonradan da ilave edilebiliyor. Tekerleklerinde süspansiyon yok. Kaç tane motor ve şanzıman var diyecek olursanız da iki tane motoru ve iki tane de redüktör yani şanzımanı var. Işıkları var görmüş olduğunuz gibi. Ön tarafında iki tane ışığı yanıyor. Arkasında herhangi bir elektrik bağlantısı vesaire orijinalinde zaten yok. Sadece reflektörler var. Önünde bir de görmüş olduğunuz ışıklı LED çakar tarzında beyaz bir ışıklandırması mevcut. Üretici 3 yaşından sonra diyor, hani önlem olması açısından. Fakat hani emniyet kemerini vesaire bağlanıp çocuk da kendi kafasını tutabildiği zamandan itibaren ebeveyn denetimiyle birlikte, benim görüşüm tabii, bu şahsi görüşüm, yani bu genel geçer bir kural değil. Üretici zaten 3 yaş demiş. 1,5-2 yaş o civarlardan itibaren kontrollü bir şekilde ebeveynle birlikte bindirilebilir. Oturma alanı geniş. 2 tane 3 yaşındaki çocuk yan yana oturabilir ama 5-6 yaşındaki bir çocuk tek başına oturabilir ancak, öyle söyleyebilirim.
Müzik olarak da az sonra göstereceğim. Direksiyon ortasında bir ışıklı ses, müzik kutusu diyelim. Müzik kutusu mevcut. Onun içerisinde ambulans sesi, işte motor sesi, siren sesi gibi sesler mevcut. <clears throat> Bu akülü arabayı Sakarya dışında, il dışında otobüs ile gönderebiliyorum ancak. Kargoda gönderdiğimde birkaç sefer dolap uygulaması üzerinden gönderdim. Yani sağlam giden de oldu, kırık giden de oldu. En temizi otobüs diyebilirim bu anlamda. Otobüste risksiz bir şekilde ulaşıyor. Otobüsü tercih ediyorum. Gaz kesildiği zaman otomatik frenleme yapıyor. Hani freni soruyor çünkü kullanıcılar. Ayrıyetten bir freni var mı diye soracak olursanız ayrıyetten bir freni yok. Normal redüktörünü uygulamış olduğu dirençle birlikte arka tekerleklerle beraber fren yapmış oluyor. Gaz kesildiği andan itibaren hemen seri bir şekilde yavaşlıyor zaten, hemen duruyor. Dikkat edilecek hususlarla alakalı da şunu ekleyebilirim. Vatandaş kış aylarına doğru gelirken depoya bırakıyor vesaire. Yaz geldiği zaman çıkartıyor, şarj etmeye çalışıyor ama şarj almıyor ki. Çünkü genelde de şarjı bitik bir şekilde bırakıldığı için bir sonraki yaza uygun bir şekilde aküsü sağlıklı kalamıyor. Akü sağlıklı kalamadığından dolayı da tekrar yine akü alma eğilimine gidiyor vatandaş. Yani milli servettir, yazık günah. 15 günde bir mutlaka üretici şarj edilsin deniyor ki pil sağlığı açısından, nasıl ki arabalarımızı sürekli çalıştırıyoruz. Haftada işte 5 gün işe gidiyorsak 5 kere çalıştırıyorsak, bunun gibi bu akülü arabaların da en aşağı 15 günde bir mutlaka şarj edilmesi gerekiyor ki aküsü 3 sene, 4 sene, 5 sene ne kadar ömrü yeterse sağlığını korusun. Belki 2 çocuk, 3 çocuk büyütsün. 3 çocuğa hizmet etsin veya işte ikinci elini satarsanız farklı farklı kişilere de aynı aküyle hizmet edilmiş olur. Geri dönüşümü vesaire de akünün zorlu işlemler tabii, yani hani kesenizden çıkacak paradır nihayetinde, dikkat etseniz iyi olur diye öneriyorum. Dikkat edilmesini öneriyorum diyeyim, daha doğru olur. Nasıl açılacak derseniz akülü araba üzerinde bir tane kart giriş yuvası var. Kart giriş yuvasından anahtarını taktığınız zaman akülü araba çalışıyor. Şimdi yavaş yavaş yanına doğru gidelim. Neyi var neyi yok. Şöyle bir belli bir açıdayken de durduralım. Size göstereyim. Yakınlaşıyorum şu an. Hop. Diyorum. Şu tam karşıda ortada gördüğünüz kısım var. Şurası direksiyonun motoru. Pilsan logosu vesaire mevcut. Şu dediğim kart yuvası. Çıkarttığınız takdirde ışıkları vesaire her şey söner. Taktığınız takdirde yanar. Eğer buradaki ışık tuşu açık ise kapatırsanız kapanmış olur. Vatandaş üzerine Türk bayrağı gibi şeyler yapıştırmış. Stickerlar yapıştırmış. Orijinalinde bulunmuyor. Bilginiz olsun. Başka ne diyebilirim? Direksiyon üzerindeki <clears throat> ışıklı.
Bu şekilde sonlanıyor. Müzik kısmını anlatıyordum ve pedal kısmını gösteriyordum. Pedal, sağ tarafta pedal var. Sol tarafta dediğim gibi herhangi bir fren mekanizması vesaire yok. Bunun bu arada yumuşak koltuğu var. Normalde sert plastik üzerinde hem oturma kısmında hem de şöyle sırt dayama kısmında yumuşak kısmı var. 3 noktalı emniyet kemeri var. 1, 2 ve 3. Şöyle gösterelim 3 noktalı emniyet kemerini. Biraz dönsün. Döndüğü yerden biraz daha anlatalım. Şöyle ön tarafında bu göstergelerin olduğu yerde stickerları mevcut. Ve şarj göstergesinin olduğu kısım mevcut. Hemen oralara da yakınlaşalım. İleri geri vitesimiz var. İleri vitesi aldığımız zaman gaza bastığımız anda gider. Geri vitesi aldığımız anda da geri gelme eğiliminde olur. Burası yüke bindiği zaman, gaza bastığınız zaman burası işte şöyle izah edeyim, hemen azalmaya başlar. Mesela 11,5, çünkü enerji çektiği için ortalama voltaj değeri azalır. Bu voltaj değeri azaldığı zaman işte mesela gitti bir yarım saat kullandı çocuk diyelim, orası 10.5'e düştü. İşte bir 10 dakika daha kullandı. Biraz yavaşlar tabii, hızı falan azalır. İşte 10 volta düştü. 10 voltun altına kesinlikle düşmesin diyoruz. Hani bu şekilde durağan haldeyken öndeki led ışıklar, şuradaki ışık da olsa az bir şey de olsa enerji alır. 10 voltun altına doğru düşmeye başlar. 9.9, 9 artık aküden yemeye başlarsınız. Yani kesinlikle 10 durağan haldeyken güce bastığınız zaman, gaza bastığınız zaman belki 10 voltun altını görseniz normal olabilir ama ayağı gazdan çektiğiniz anda durağan haldeyken, bu şekilde durağan haldeyken kesinlikle 10 voltun altına düşmesin. Mesela ışıkları kapattım. Belki biraz daha yükseleceğim ama yükselmedi ortalama voltaj değeri. Neyse, bu konuya da dikkat etmenizi öneriyorum. Başka yan aynaları sabit ama çok kaliteli. Bu zamana kadar kaç tane gördüm. Yani hiçbir yan aynasının kırıldığını görmedim. Şu kısım dayanımı çok yüksek. Pilsan kalitesi zaten. Plastiği çok kaliteli. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şunlar ön panjur. Altta iki tane somunu var. İki tane somunla kaputun olduğu yere bağlantısı var. Kaputu da bir açalım. Hem uzaktan kumandası görünmüş olur. Şöyle biraz daha dönsün. Hızlı şekilde döndürelim. Hemen gelsin. Hop. Daha önceki modellerde şu kısımda bir böyle yukarıya doğru uzanan bir aparatı vardı. Döndürmek suretiyle açılıyordu. O çok kırılıyordu. Hani bir yerlere takışıyor, çocuk kırıyor vesaire. Bunu artık Pilsan sabit bir şekilde krom kaplama Pilsan logosunu buraya koydu ve buraya bir basma yeri yaptı. Buraya bastığınız zaman kaput basma mekanizmasıyla açılıyor. Şöyle kaput açıldı diyelim. Şöyle açtık. Duruyor diyelim bu şekilde. Şurada şu tuş yaylı bir mekanizma. Şuradaki boşluğa gelerek kaputun açılmamasını sağlıyor. Şarj aletimiz burada bizi karşılıyor. Dediğim gibi hani var demiştim ya, bir tanesi düşmüş mesela, vatandaş koymuş ama şurada hani sağ kısmına, sol kısmı olmadığı için yerleştirmedim ben de. Çünkü biri var biri yok gibi görünecek. Belki temin edersem Onu da koyarım üzerine. Şurası anakart kısmı. Aküsü. Aküsünün üzerinde de zaten üretim tarihiyle alakalı küçük bir bilgi görmüş olabilirsiniz. Hemen şöyle yaklaştırayım. 25.02.2023'te aküsü var. İşte birkaç ay sonra satın. Yani 10 aylık araba şu an için. Bugün ayın 1'e 1 12 2023. Böyle de bir kumandamız var. Şöyle ileri geliyor. Geri gidiyor. Sağ sol kumanda üzerinden sağ sol yapıyorsunuz ve P tuşumuz var. P tuşuna basarsanız, P tuşuna bastığınız zaman herhangi bir tuş hareket etmez. P tuşu park tuşudur. Yalnız elinizi çektiğiniz zaman hemen hareket eder. Mesela P tuşuna basarken sağa sola müsaade ediyor P tuşuna basarken. Daha doğrusu P tuşuna basarken şuna basarsanız onu kaldırıyor o yüzden. P tuşuna basılı tuttuğunuz zaman diğer tuşa basarsanız ileri geri gitmiyor gördüğünüz gibi. Ve üzerinde hız modu var. Dediğim gibi 3. hız modu, birinci hız modu, ikinci hız modu, üçüncü hız modu. Bu şekilde kumandası da hemen kendi birbirini tanımlayacak şekilde üretilmiş. Çok şey yapmaz. Eğer ki tanımlamıyorsa M tuşuna basacaksınız. M tuşuna basınca 3 nokta yanıp yanıp söner. Yanıp yanıp söndü. Hemen şimdi arıyor mesela. Şu an çalışmıyor gördüğünüz gibi. Kartı çıkartıp takacaksınız. Kartı çıkarttım. Kartı yerine tekrar taktım. Bu ışık sabitlenir. Sabitlendiği zaman artık tekrar görmüş oldu. Eşleşmesi de bu şekilde sağlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Verimli bulduysanız bu videoyu beğenmenizi rica ediyorum sizlerden. Ve bu tarz içerikleri merak ediyorsanız kanalımda birçok akülü araba videosu bulabilirsiniz. Yaklaşık 70-80 tane falan oldu. Detaylıca bu tarz içerikleri görebilirsiniz. Teşekkür ederim herkese. Mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.